Uzaktan baktığında o silah görünür. Gel oldu gidelim bizim ellere.
Torun var mı?
Torunu sayısı yok.
Vallahi hatırlamıyorum.
Ya to- <laughs> hemen hemen hatırlayamam, ismini hiç bilmem. otuzun üstünde desem tamam yani, bu kadar.
Hadi ya.
Yani bir mahalleyi teşkil edecek bir muhtarlık olduk yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi ise bir kısmı Osmaniye'de, şehirde.
Nerelerde onlar da?
Diğerleri de hemen hemen burada mahalle, köyümüzde.
Evet.
Böyle yaşayıp gidiyoruz yani.
Amcamız konuştukça açılıyor, açıldıkça konuşuyor. Muhabirimiz Kemal de buldu şeker gibi Ahmet amcayı, konuşturdukça konuşturuyor.
Ee, senin gözünle hayat nasıl?
Valla benim gözümle, benim eski geçmiş günümüze göre düşünceme şimdi farklı yani. Şimdiki hayatı ben eski şeye şey görmüyorum yani. Şimdiki hayat biraz hayat pahalılığı, insanlar değişti. Saygı sepet kalmadı biliyor musun hani? Eskiden büyüklerimize bir saygı sepet vardı. Böyle oturduk kalkardık. Gerekirse yardımlaşırdık filan ama şimdi gençlik değişti, haliyle değişti. Eskileri kimse beğenmez oldu. Moda değişti. Bir takım şeyler yani değişiklikler var. Benim pek hoşuma gitmiyor yani tabii. Ama belki de diyeceksin ki yaşlandınız filan, tabii siz öyle görüyorsunuz dersiniz ama eski şeylik kalmadı yani benim açımdan.
Oldukça dinçsin bu yaşta da halen bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Ha, o şeyim öyle, azmim vardır yani elhamdülillah. Meraklıyım yani. Her şeye yani gördükten sonra bir şeye bunu ben <clears throat> yapmak, üretmek isterim yani. Böyle de bir içimden gelen bir içgüdü, içgüdüm var yani.
Evet.
Her şeyi de yaparım elhamdülillah. Mesela bu saz bağlama, mesela keman, bir takım el işleri falan.
Ben soracaktım onlar da sen söyledin.
Ha.
Evet.
Ha ben bunları şimdi mesela genelde ben ellilerde falan başlattım ben buna. Ben eskiden şiir kitapları okurdum yani bu müzik bağlama üzerine. Onun üzerindeki şemaları görerekten biliyorsun Dadaloğlu, Köroğlu, Aşık Veysel bir takım. Fakat çalacak herhangi bir müzik aleti yoktur yani. E bunu sorarım, İstanbul'da, Antep'te vardır diyorlar. Fakat o günlerin şartlarına göre mesela Amerika'ya gitmekten zordu benim için hani. Bir lira param yoktu hani. Fakat ben içimden bir delicesine bir şey geldi. Keseri baltayı çektim. Gördüğüm takozu odunu elim altına. Uğraşa uğraşa uğraşa. Nitekim misine nedir, tel nerede satılır, nasıl bağlanır filan. Fakat işte her şeyin içinden gelecek bir azim. En sonu ben bunu bu hale getirdim. Yörede bir mesela birinci sınıf bağlamacı olaraktan bağlama ustasıyım yani. Yarın varandan eller giyinir. Benim yarim ele bakar yerini. Uzaktan baktığında o silah görünür. Gel oldu gidelim bizim ellere.